Kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden birlikteyiz. Bugün üç tane hikaye seslendireceğim. Hikayeleri geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. İyi günler Pınar Hanım. Ben Nisa. Hayatımda yaşadığım en zor zamanlardan bahsedeceğim size. O zamanlar henüz on üç yaşındaydım. Bahçeli bir evimiz vardı. Etrafımızdaki evler apartmandı. Sadece bizimki bahçeliydi. Müstakil, şirin bir evdi. Diğer apartmanların bahçesi oyun oynamak için müsait değildi. Bu yüzden en uygun bahçe bizimkiydi. Ben de çocukları toplar bizim bahçeye getirirdim. Annem, babam hiç kızmazdı. Aksine diğer çocukları da çok severlerdi. Annem hepimize yemek koyardı. Hiçbirimizi ayırmazdı. Bazen hep beraber ders çalışır, ödevlerimizi yapardık. Bazen de saklambaç gibi oyunlar oynardık. Yaz ayıydı, hava geç kararırdı. Biz de geç saatlere kadar oynardık. Diğerlerinin ailesi bizimkileri tanırdı zaten. Onların da gözü arkada kalmazdı. Bir gün yine saklambaç oynuyorduk. Oynamak için havanın kararmasını beklemiştik. Karanlıkta saklanması daha kolaydı ve oyun daha eğlenceli oluyordu. Ben ebeydim. Sesli bir şekilde yüze kadar saydım. Gözümü açtığımda herkes saklanmıştı. Oyunu altı kişi oynuyorduk. İkisi beş ya da altı yaşındaydı. Bir yerden gülme sesleri geldi. Küçük olanların güldüğünü anladım. Sesin geldiği tarafa doğru gittim. Gülme sesleri arttı. Sizi görüyorum dedim onlara. Halbuki görmüyordum. Görüldüklerini sanıp çıktıklarında nasıl olsa onlardan hızlı koşar sobelerdim. Ama çıkmadılar. Bu kıkırdamalar bir süre sonra durdu. Onun yerini acı bir çığlık aldı. İki küçük çocuk saklandıkları yerden bağırarak çıktılar. O kadar korkmuşlardı ki oyunu devam ettirip sobeleyemedim.
Diğerleri de bağırma sesleri duyunca saklandıkları yerden çıktılar. Annem de gelmişti. Anneme sarıldılar hemen. Bizim evin yan tarafında ufak bir kömürlük vardı. Oraya girmişler. Orada kocaman bir köpek gördüklerini söylediler. Ben gülmeye başladım. Köpek sanmışsınız, orada köpek yok ki dedim. Vardı dediler. Annem kömürlüğün kapısını açtı. İçeri baktık beraber ama dediğim gibi köpek yoktu. Kapı kapalı olduğu için ancak bir insan kapıyı açıp girebilir içeri. Bir köpek giremez. İçerisi karanlık olduğu için çocuklar benzetti galiba dedim. Ama hayır benzetmedik. Köpek bize havladı dediler. Bu sefer de belki dışarıdan bir köpek havladı. Siz içeride sandınız dedim. Köpeğin gözlerini gördüklerini, onlara doğru havladığını söylediler. Nereden baksanız tutarsız bir durum ama çok irdelemedik. Bu kadar saklambaç yeter, gelin oturalım dedim. Bahçemizde ağacın altında bir masa vardı. O masaya oturduk hep beraber. Sohbet edelim dedik. Annem meyve getirdi. Yedikten sonra herkes evine gitti. Ben o gece rüyamda bizim kömürlüğü gördüm. Biz orada oynarken birisi gelip burada oynamayın, bizi rahatsız etmeyin diyordu. Uyanınca anneme anlattım rüyamı. Dün etkilendiğiniz için görmüşsündür dedi. Bunun üstünden bir aya yakın zaman geçti. Biz yine bahçede toplanmış oyun oynuyorduk. Keşke topumuz olsaydı, top oynardık dedi çocuklar. Ben de top var, top oynayalım dedim. Havası inmiş bir futbol topum vardı. İş görürdü yine de ama kömürlükteydi. Ben alıp geliyorum, siz bekleyin dedim. Kömürlüğün kapısını açtım. Topu aramaya başladım. Bir köşede kömürler yığılıydı. Bir köşede de odunlar. Küçük ve karanlık bir yer olduğu için topu göremiyordum. Kömürlerin arka tarafına doğru gittim. Topu orada fark ettim. Geçip alabileceğim bir yerde değildi. Elimi olabildiğince uzattım alabilmek için. Elim topa değiyordu. Kendime doğru küçük küçük hareketlerle yaklaştırdım. Alacağım zaman hırıltılı bir ses duydum. Gerçekten köpek sesiydi bu. Sinirlenmiş ve saldırmak üzere olan bir köpek sesi. Tam arkamdaydı ses. Hareket bile edemedim. Arkamda bir köpek olduğuna çok emindim. Hareket edersem beni ısırır diye durdum. Hırıltı sesi artmaya başladı.
Yavaşça kafamı geriye doğru çevirdim. Karanlıkta parlayan bir çift göz gördüm ama kocamandı ve gözlerin arasında uzun bir mesafe vardı. Buradan ne kadar büyük bir kafası olduğunu anladım. Topuz seçecek kadar ışık vardı ama köpeğe baktığımda gözünden başka bir yer görecek kadar ışık yoktu. Koşarak çıktım kömürlükten, anne diye bağırdım. Anne, kömürlükte köpek var, koş dedim. Annem eline uzunca bir sopa alıp çekilin, şimdi çıkarsa size saldırmasın dedi. İçeri girdi. Ben de anneme bir şey yapar diye endişeyle bekliyordum. Annem çıktı az sonra. Hiçbir şey yok burada dedi. Ama vardı. Gözleri büyüktü. Bana hırladı diye anlattım. Zaten içerisi küçük. Saklanacağı bir alan yok. Giren kişi şöyle bir baksa eğer köpek varsa görür. Köpeği bulamadık. O gece yine rüya gördüm. Yine o kömürlükteydim ve o büyük gözler karşımdaydı. Bizi rahatsız etme diye konuştu. Sesinin şiddetinden kömürlük sallanıyordu ve başıma kömürler düşüyordu. Ben de kaçmaya çalışıyordum. O rüyadan sonra kömürlükte normal şeyler olmadığını anlamıştım. Bundan anneme bahsetmedim. Ne diyeceğini biliyordum çünkü. Etkilendiğimi söyleyecek ve beni sakinleştirmeye çalışacaktı. Bu konuşmayı yapmak istemedim. Annemlere bunu ispatlayıp öyle anlatacaktım. Bir akşam arkadaşlarım evlerine gittikten sonra bahçedeki masaya oturdum. Annem içeri çağırdı. Arkadaşların gitti, sen de içeri gel, hadi dedi. Birazdan geleceğim anne, sen geç dedim. Amacım o kömürlüğe girmek ve ne varsa bakmaktı. Çok korkuyordum ama sadece kömürlükten değil, bahçede oturmaktan da, evde yatmaktan da, uyumaktan da. Annemin içeri girdiğini görünce yavaşça kömürlüğün olduğu kısma yürüdüm. Kapısını olabildiğince yavaş açtım. Sesini annemin duymasını istemezdim. Önce içeri girmedim. Kapıdan kafamı uzatıp baktım. Çok karanlıktı. Hiçbir şey göremiyordum. Hava da karardığı için en ufak bir ışık dahi yoktu. Eve girdim. Annemin elektrik kesilirse diye mutfaktaki çekmecesinde sakladığı mumlar vardı. Onlardan bir tanesini ve tezgahın üzerinde duran kibrit kutusunu aldım. Anneme yakalanmadan çıktım bahçeye. Kömürlüğün önüne tekrar geldim. Titreyen ellerimle kutudan bir kibrit çıkardım. Mumu yaktım. İçeri girmeden kafamı hafifçe uzattım.
Ama kömürden ve odundan başka hiçbir şey yoktu. Bir adım attım içeri. Diğer ayağım dışarıdaydı. Kapıyı tutuyordum. Elimdeki mumu da olabildiğince ileri doğru uzattım. Tekrar bir şey göremeyince dışarıda kalan ayağımı da içeri doğru çektim. Kömürlüğün kapısı bir gıcırtıyla kapanıyordu. Gıcırtı bitmeden çok büyük bir gürültüyle çarptı kapı. Önüme doğru bakıyordum. Bir elimi kapıya doğru attım. Açmaya çalışıyordum ama açamadım. Elimdeki mum titremekten yere düşecekti neredeyse. Kapıyı açamayınca orada öleceğimi sandım. Çok geçmeden o hırıltılı ses yine geldi ve karanlığın içinden bir çift göz bana baktı. Mumu ileri doğru uzattım. Sadece gözleri vardı, yüzü yoktu. Ben mumu uzatınca geri doğru çekildi. O büyük gözler uzaklaştı ve küçüldü. Canı yanar gibi sesler çıkarmaya başladı. Eriyen mum parmaklarıma aniden damlayınca birinin dokunduğunu sandım. Korkuyla mumu fırlatıp kaçtım. Kapı açıldı, dışarı çıktım. İki elimle de kapıyı açılmasın diye itiyordum. İçerideki şey acı acı bağırıyordu. Ben ağlayarak kapıyı tutuyordum. Ses kesildiğinde kapıyı bıraktım. Geri geri kömürlükten uzaklaştım. Sonra da eve girdim. Banyoya girip ellerimi ve yüzümü yıkadım. Kömür karası olmuştu nasıl bulaştıysa. Sesimi hiç çıkarmadan salona geldim. Annem ve babam televizyon izliyordu. Çok geçmeden dışarıdan komşularımızın çığlıkları gelmeye başladı. Dışarı çıkın, yangın var diye bağırıyordu herkes. Hemen dışarı koştuk. Kömürlük yanıyordu. Az önce attığım mumdan dolayı odunlar tutuşmuştu. Yangın eve sarmadan mahalleli söndürdü. Benim yüzümden olduğunu anlamıştım. Korkudan ve o suçluluktan konuşamıyordum. Belki içinde biz de yanacaktık. Ama komşular sayesinde erkenden fark edilmiş ve söndürülmüştü. Yangının neden çıktığını ben söyleyene kadar anlamadılar. Bir gün anneme söyledim. Anne, sana bir şey söyleyeceğim ama lütfen bana kızma. Kızmayacağına söz ver dedim. Anlattığımda söz vermesine rağmen çok kızdı tabii. Öldürecek misin sen bizi kızım dedi. Anlatmazdım ama tek başıma mücadele edemeyeceğim sorunlar başlamıştı. Geceleri korkutuluyordum. Biz de seni yakacağız diye sesler duyuyordum. Bunları anneme de babama da anlattım. Kısa zaman sonra bir hocanın yanına gittik. Hoca bizim kömürlüğümüzde bir cinin yaşadığını ve benim onu yaktığımı söyledi. Sadece odunları kömürleri yakmakla kalmamış, bir de cin yakmışım.
Hoca muska yazdı. Muskayı taktıktan sonra bir daha rahatsız edilmedim. Yanan kömürlüğün yerine de yenisi yapıldı. Ve ben o kömürlüğe asla girmedim. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba Hikaye Saati. Kanalını yakından takip ediyorum. Ben de yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Biz dört kardeşiz. Ben en büyükleriyim. Annem ve babam ben orta sondayken vefat ettiler. Bir trafik kazasında ikisi de öldü. Biz dört kardeş çok çaresiz kaldık. Ben büyükleri olduğum için sorumluluk bana kalmıştı. En büyükleri dediysem on üç on dört yaşlarındaydım. İki halam, üç teyzem, bir dayım ve dört amcam vardı. Ama inanır mısınız, hiçbiri bize sahip çıkmadı. Kardeşlerimle kaldım. Okulu bıraktım mecburiyetten, çalıştım. Kardeşlerime baktım. Komşular derdi, gel benim evi temizle, sana yirmi lira. Gel benim camı sil, sana beş lira. Gel balkonlarımı yıka, sana on lira. İşte böyle yerlere gittim. Halamla evimiz çok yakındı ama hiç uğrayıp nasıl olduğumuzu sormazdı. Çok içerlerdim. En küçük kardeşim dört yaşındaydı. Bizi yuvaya alacaklar diye çok korkuyordum. Kardeşlerimden ayrılmak istemiyordum. Benden bir küçüğü on yaşındaydı. Kardeşimi ona emanet edip işe giderdim. Gündelik işlerdi bunlar. Çünkü her zaman gidecek durumum yoktu. Kardeşlerim okula gittiği için o küçük kardeşim ortada kalıyordu. O anne diye ağladığında ben de ağlardım. Ben de çocuktum. Ben de annemi özlüyordum. Kardeşim çok ağlardı. Sürekli kabus görürdü. Uyanıp duvara doğru bakarak git diye ağlardı. Ama duvarın orada kimseyi göremezdik. Bu beni çok korkuturdu. Bir gece uyandı. Su istedi, getirdim. Suyu içecekken birden attı elinden. Ne oldu ablam dedim. Şu adam suya elini soktu. Su kirlendi dedi. Evde adam falan yoktu. Yeniden su getirdim. Kardeşim uyuyana kadar başında durdum. Gitti mi o adam? Burada mı dedim. Burada dedi. Bu şekilde bir süre idare ettik. Ben on altı yaşıma geldim. Kardeşim yine o varlıkları görüyordu. Cenazeden sonra annemle babamın eşyaları toplanmış, çuvallara konulmuş, açılmamak üzere yatak odasında duruyordu. Cenazeden sonra teyzemler toplamıştı. O çuvalları açmak istedim. Neden bilmiyorum. Belki elbiselerine sarılıp ağlayacaktım.
Açtım çuvalı, o kadar yıl geçmiş ama çuvalın içinden annemle babamın kokusu geliyordu. Ağlaya ağlaya çıkardım hepsini. Küçük kardeşim geldi. Beni ağlarken görünce aklı sarmasa da o da ağladı. Geldi kıyafetlere baktı, yanıma oturdu. İçini açarken açarken bir kutu çıktı. Etrafı süslenmiş, boncuk falan takılmış bir kutu. Bu ne böyle dedim. İçini açtım ki Allah sizi inandırsın yirmi otuz tane muska var. Hepsi kapalı, üçgen şeklinde. Mum damlatılarak mühürlenmiş. O muskaları aldım, teyzeme gittim. Teyze dedim, annemlerin eşyalarının arasından çıktı bunlar. Bunların ne olduğunu biliyor musun dedim. Benim bilgim yok dedi. Ama yalan söylediğini hissettim o an. Çünkü gözleri doldu. Sanki söyleyecekti de söyleyemedi. Aldım muskaları geri getirdim. Halamı hiç sevmezdim ama çok açık sözlüydü. Bir şey saklamazdı. Sonunu düşünmeden aklına ne gelirse söylerdi. Ona sormak daha iyi dedim. Eğer biliyorsa mutlaka bana anlatır. Gittim halamın yanına. Hala dedim. Ben bunları evde buldum. Senin bilgin var mı? Halam ne biliyorsa anlattı. Bunlar dedi annenle babana büyü yaptıranların muskaları. Bu muskaları annen baban ölsün diye yaptılar. Senin annen, senin baban büyü yüzünden öldü dedi. Bunları duyunca oturduğum koltuğa yığıldım. Baygınlık geçirdim. Annemle babam o kadar iyi insanlardı ki kim ne ister benim ailemden diyorum. Hep duyuyoruz çevremizde bunları ama kendi başımıza gelmeyecek gibi düşünüyoruz. Hocaya da gitmemişler. Büyü de tutmuş. Ailem öldü benim. Muskaları evde bulmuş teyzemgil. Kutuya koymuşlar. Nasıl olsa büyü tuttu. Bunlar artık etkisiz. Evde dursun demişler. Kardeşim o muskalar yüzünden neler yaşadı. Benim kardeşim korkuyor. Bu yüzden bu muskalara bir çare bulalım hala dedim. Bir hoca var ama uzak. Nasıl gideceksin dedi. Halamların arabası vardı. Biz götürelim demedi de nasıl gideceksin dedi. Giderim ben hala, sen söyle dedim. Bana tarif etti. Gerçekten çok uzaktı. Kardeşlerimi tembihledim. Evden çıkmayın. Benim işim var. Akşama gelirim dedim. Hocanın evini buldum. Yanımda götürdüğüm muskaları gösterdim. Başka bir şey anlatmadım. Ama bunları evde buldum dedim. Başın sağ olsun dedi direkt. Çok iyi bir hocaydı. Muskaları bozduğunu söyledi. Gerçekten kardeşim ondan sonra kabus görmedi. O varlıkları da görmedi. Ben kardeşlerimi tek başıma okuttum. on sekiz yaşıma gelince bir fabrikada işe girdim.
Kardeşlerim de biraz daha büyümüştü. Temizlik, yemek, ne iş varsa beraber yapardık. Yaz tatillerinde onlar da çalıştı. Okul masraflarını karşılamak için uğraştılar. Arkadaşları gezerdi, tozardı. İstediklerini yer içerdi. Onlar görünce canı çekerdi ama yine de gidip almazlardı. Çünkü okul açılınca defter, kalem alınacak, masraflar olacak bilirlerdi. Şimdi ben otuz sekiz yaşındayım. Bütün kardeşlerim üniversite mezunu. Ben okuyamadım. Kendimi onlar için feda ettim. En son kardeşim üniversiteyi bitirene kadar da evlenmedim. Onlar kendini kurtardı, ben öyle evlendim. İnanın şimdi otuz sekiz yaşındayım deyince şaşırır herkes. Daha büyük gösteriyorum çünkü. Saçlarım bembeyaz, suratım kırışmış, belim bükülmüş. Temizliklere gitmekten, o yaşta ağır işler yapmaktan bel fıtığı ağrısı çekiyorum. Yıllar beni çok yordu ama Allah'a hamdolsun. Ele güne muhtaç olmadık. Öğretmenler durumumuzu bilirdi. Ayakkabı, okul önlüğü gibi ihtiyaçlarda ilk kardeşlerime yardım ederlerdi. Ayakkabı falan verilince çok mutlu olurdu kardeşlerim. Kış günü terlikle okula gittikleri de oldu çünkü. Allah kimseye bunları yaşatmasın. Ama hamdolsun hepsi de ekmeğini buldu. Kimseye muhtaç değiller. Sen bize hem annelik hem babalık yaptın. Hakkını nasıl öderiz derler. Her maaş aldıklarında bana gelip hediyeler alırlar. Bazen haberim bile olmaz, faturalarımı öderler. Kendilerini hep borçlu hissederler. Onlarla gurur duyuyorum. İyi ki böyle kardeşlerim var. İşte bizim hayatımızı bir büyü mahvetti. Annemle babam öldü. Ama büyünün etkisi burada bitmiyor ki. O büyüyü yapan kim bilmiyorum. Ne halamlar, ne teyzemler, ne de hoca söylemedi bunu. O büyüyü yaptıran yüzünden benim kardeşim okula terlikle gitti. Küçük kardeşim onun için anne diye gecelerce ağladı. Ben o büyü yüzünden okulu bıraktım. O yüzden canımız bir şey çekince yiyemedik. Büyüyü yaptıran bunları da düşünmüş müydü acaba? Dört tane evladı var. Ne yapar bu çocuklar demiş miydi? Sanmıyorum. Bunu yaptıranın iki yakası bir araya gelmesin. Allah ahirette de hesabını sorsun. Başka bir şey gelmez elimden. Neyse, çok başınızı ağrıtmayayım. İçimi döktüm biraz. Çok teşekkür ederim böyle bir kanal açtığınız için. İnsanlar dinlesin de ibret alsın. Sizi de Allah'a emanet ediyorum.
İkinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi üçüncü hikayemize geçelim. Selamlar abla. Sana daha önce hikayemi yazmıştım fakat iletilmemiş sanırım. Ben de ulaşmadığını düşünerek tekrar yazıyorum. İnşallah bu sefer yayınlarsın. Gerçek ismimi vermek istemiyorum. Yaşadığım yeri de söylemeyeceğim. Sadece olayı anlatacağım. Dedemin yedi tane ineği vardı. Ben de yardım etmek için okul tatil olunca yanına giderdim. Sekizinci sınıftım o zaman. Dedemle bir gün inekleri aldık, yeşillik alanlara doğru götürdük. Dedem bana güvenerek otlara yattı. Ben biraz uzanayım, sen bak ineklere, çok uzaklaşmasınlar dedi. Ben ineklere bakarken uykum geldi. Hiç yapmazdım ama o an uyumuşum. Dedemin sesiyle uyandım. İneğin biri yok, kalk, akşam olmuş dedi. Hava kararmak üzereydi. Altı tane inek vardı. Diğeri yoktu. Diğer ineği aramaya başladık. Boynunda çan olduğu için o çan sesini duymaya çalışıyorduk. Ama ineği bir türlü bulamadık. Diğer inekleri alıp köye getirdik, ahıra bağladık. Dedem köyden birkaç kişiye söyledi. Onlar da el fenerlerini alıp ineği bulmak için dedemle gittiler. Ben eve döndüm. Gece geldi dedem, ineği bulmuşlar. Ama dedemde bir haller vardı. Anneannem dedemi sıkıştırmaya başladı. Nereye gitmiş inek? Nerede buldunuz dedi. Dedem bulduk işte dedi, konuyu kapattırdı. Dedem konuşmak istemiyordu ama ben merak etmiştim. Neyi saklıyordu dedem? Gece ben yatınca anneannemle konuşmalarını duydum. Dedem ben korkmayayım diye anlatmamış yanımda. İbrahim amca ve Mehmet amca ile gitmişler. İneğin çan sesini duyuyorlarmış. Ama ineği göremiyorlarmış. Her yere bakmışlar. Oranın ilerisinde de bir çeşme var. Çeşmenin oraya gitmişler. Bir koyun görmüşler. Köyde de koyunu olan yok. Bu koyun kimin? Şunu yakalayalım, köye gidip soralım demişler. Koyunu yakalamaya çalışırken koyun iki ayağının üzerine kalkmış, o şekilde yürümeye başlamış. Dedemler çok korkmuş tabii, dua okumuşlar. Onun koyun olmadığını anlamışlar. Sonra hepimiz bir tarafa dağılıp ineği öyle arayalım demişler. Dedem yukarı doğru gitmiş. Yukarıdan bir adam dedeme adıyla seslenmiş. Dedem adamı tanımıyormuş. İlk kez görmüş. Ama adam dedemi tanıyormuş. İneği alıp dedeme getirmiş o adam. Sahip çık ineğine, al götür demiş. Dedem de sen kimsin, beni nereden tanıyorsun, İneği nereden buldun demiş. Boş ver kim olduğumu, al ineğini götür demiş adam.
Dedem ineği almış, aşağı doğru inmiş. İbrahim amcayla Mehmet amcaya seslenmiş. Bir adam buldu, ineği getirdi demiş dedem. Onlar da kim deyince tanımıyorum, yukarı doğru gitti demiş. Yukarı dediği yer bir tepe, o tepenin adı da Üçler Tepesi. Üçler Tepesi'nde pek çok kişi paranormal olay yaşamış. Hatta adının da bu olaylarla alakalı olduğu söyleniyor. Üç Oğlan Tepesi diyen de var. Ben farklı farklı şeyler duydum orayla ilgili. Orada zamanında üç oğlanın öldürüldüğünü söyleyen de oldu. Orada her gece üç ışık gördüğünü söyleyen de. Hangisi ne kadar doğrudur bilmiyorum. Hep şunu duyarım ama. Biri ava falan gittiği zaman üçlere gitmişler ava, akıl yok bunlarda. Oraya niye gidiyorlar ki derler. Herkesin çekindiği bir tepedir orası. Kısa bir hikaye ama biz çok etkilenmiştik. İnşallah paylaşırsınız. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.